Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bu sefer Hamza abimle V S atıyorum. Gördüğünüz gibi M yirmi dört yeni hassasiyet yaptım. Bakayım onu yenebilecek miyim? iPhone on altı altmış F P S oynuyor. Ben de anlamadım nasıl altmış F P S. Normalde yüz yirmi olması gerekiyor. Hızlı başladık videoya. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu zorlu V S'yi yenmem için bana yardım edin valla. Çok zor bir V S. Çok iyi oynuyor. Normalde. M dört atsam sıfıra karşı alır. Elim göze değiyor. Dur dur dur. Yeni ayara geçeceğim. Bu ayarda oynayacağım. Burada göze değmiyor. Ay değdi ya. Keşke tek yeseydim. Bak bak emoji çekiyor. Ne oldu? Ne oldu? O göz yedi vallahi billahi göz yedi. Bu maçı alacağız diye düşünüyorum. Ah. Aga be. altmış F P S'e karşı otuz F P S. Yedik. Ah. İzle. Güm. Yemedi. Tek yemedi. Yoksa yat aşağı. Gel aşağı. Tek yemedi. E, vuramamışım. Nerede? Aga be. Çok açık oynadı. Harbiden de çok açık oynuyor. Bak o diğer üç dört tane şansa vurdu. Videoyu açmakla uğraştığım için adam gibi gel oyununu oynayacaksan oyna. Yoksa ben çıkacağım. Al şu M yirmi dörtü. Aa! Emoji çekti sadece. Ama belki yenebilirim. Ya ama gel buraya gel gel. İzle. Güm. Atamadım bile.
Güm. Oha vallahi tam da kafasına. Ama tam da kafasına hiza. Gel buraya. Yat aşağı, gel aşağı. Ya on bire ne, ne ara on bir oldu bu? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Gel gel izle şimdi vuruşu izle. Ya ama nasıl gördü? Demek ki hileymiş bu. Oy vallahi iyi vurduk. O sesi çok sevdim bu ay. Geldi ya. Heyecanlandım bir anda. Hile. Dur bir bir şeye bakacağım. Bir şey olmuş. Hile. Nasıl vuruyorsun o zaman? Beş yana olsaydı ben sana. Arena olacaktı, arena. Hayır, yenildim. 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 Vallahi yenildim. Ben ama yeneceğimi düşünüyordum. Eski telefonda olsaydı arkadaşlar yenerdim ama. Vallahi eski telefon olsaydı yenerdim. Sesi kapat. Şimdi diyeceğim gel M yirmi dört. Gel M yirmi dört. Gel M, M dört pardon M dört. beş T biter. Abi ne yaptı? Direkt atamıyor. Ama keşke şey olsaydı. Heh tamam aç. Bunu oynayalım. Bu harita da güzel. Bu arada on numara önde. Yüklen hemen. Ben tüm WoW haritalarını indirmiştim diye biliyorum.
Bekle. İniyor, az kaldı. yetmiş tane kaldı. Durdu altmış beşte ya. Çok sıkıcı durması. Emoji çek emoji. Hamza abi. Durun durun hesabını göstereyim diyeceğim de gözük. Başla. Başla. Tamam. İnşallah onunla ben takım oluruz. İnşallah ya. Onunla olursak yargı dağıtırız. Bir kere ben Furkan abi, Hamza abi oynuyorduk. Livik mi girmiştik? O zaman şey vardı. Karlı mod herhalde. Ortalığın içinden geçmiştik. Bu ama az oynadım. Hep pusarak. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Hassasiyet videosu gelsin mi? Herhalde dördüncü hassasiyet videom olacak bu. Bunu da çekersem. Yarın belki hassasiyet videosu gelir ya da başka bir, bir tane atarım. Şey yaparım ya. Lobiden birisini alırım, görev verir. O K M verdi. Evin dar. Aynen ben de Sasuke. Sen evin dar, ben de Sasuke. El dürbün kötüymüş ya.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Nasıl vuruyor? Vallahi billahi nasıl vuruyor?
No, no, I don't want to.
Bence dört x.
Ben de geldim. Ben bir kere sana üç x dürbün e, hesap e,
Arabayla geliyor, arabayla geliyor.
şey atmıştım. Adı neydi?
Aa, nasıl vurdu?
Ama olmuyor. E, söyledi.
Hamza abi nasıl vurdu?
E, söyledi ama.
Kaldır beni, kaldır, vazgeç. Beni kaldırsaydı keşke. Ya illa'yı bekleyeceğiz.
Sen de takımın gibi oyna böyle. Bu kim?
Bilmem bir tane. Görmüyor ha nerede olduğunu arkadaşlar. Bot. Bir de evin darmış.
E, geliyor.
Alırsın. İki kişiler. Herhalde ya.
Ben bunu biliyorum artık.
Ya orada değil, görmüşsün şurada. İşte bilmiyor oynamayı. Neyse ilk turu onlar aldı. Sıkıntı yok. Oda kodunu alabilirsiniz orada. En sevdiğim. Vallahi ben burayı seviyorum. Bence burada biz alırız.
Taşın arkasına saklanıyorsun değil mi?
Çıkarmıyorlar. Arabayı alacağım arkadan.
Ama araba sesi gelecek onlara. Kusacaklar.
Gelsin.
Plakayı görüyor.
Görüyor.
Benim takımımı vurdu.
Ben de onu vurdum. Koş koş koş. Yat aşağı Hamza abi. Diğerisi herhalde A F K. Koş.
Canlandırıyor bence onu.
Hayır, öldürdüm. Yat aşağı. İ- İkinci turda biz aldık. Taktiğimi gördün mü, ben dedim. Ben sana da böyle yapıyordum. Of, burayı da severiz abici.
Ben de seviyorum onlar zaten.
Ah.
O kimdi? Hamza abiydi.
Evet. Nerede?
Benim, benim senin bu takımını, bu takımını vurdu.
Nerede? Ah.
Arabanın arkası. El dürbünü hangi şey? Tam sen geç geç, seni göremez. Bu sen gidene kadar da şey yapamaz.
Taşın arkasına.
Aa! Hayır ya.
O seni herhalde lazerle vurdu.
On numara oynuyor. Tamam, sıra bizde burada. Taktiği izle arkadaş. Önce şuraya bir tane bundan atıyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. Anladınız mı? İzle. İzleyin. dört x'te sprey nasıl at. İzle izle. Güm can atamadım bilene. Şöyle şuraya geliyoruz. Açı alacaksın şöyle. Böyle geleceksin, kendine açı alacaksın. Nereden sıkıyor?
Mavi evdeler.
Ah!
Mavi evdeler.
Nasıl gördün?
Dedim ben sana. Senin eğ- eğilerek gitmen lazımdı.
Ya aa, evinler benim şey. Arkadaşım vurdu.
Kime?
Hamza abi. Vardı arkadaşlar, ben oyun oynarken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Öbür A F K'yı vurmuyor ki bu.
Eee bu?
Hamza abi herhalde oyundan çıktı.
Evet. E, o çıkmadı.
Belli çünkü. Çıktı belli.
Aa.
Arkadaş oyundan çıkmış belli belli.
Aa.
Belli. Çıktı belli.
Çıkmadı. Bence belki çıkmış da olabilir.
Çıkmış bence.
<gasps> Sen valla bir, bir numara çok yanlış bir şey yaptın.
Oyundan çıkmış melek benim.
Ben diyeyim bir numara çok yanlış bir şey yaptı.
Ama oyun bitti. Bir numara artık gözükmez.
Aa, Hamza abi Hamza abi bir numaraya belki yumruk atabilir. Çıkmış herhalde. Şöyle oynamıyor ya.
Sen ne yapıyorsun?
Bay bay melek benim. Bence arkadaşlar bunlar oyundan çıkmış. Biz de videoyu burada bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.